İçinde salyangoz sıvısı bulunan cilt kremlerini kullanmakta dinen bir sakınca var mı?
Salyangozun kendisi haram değildir. Şimdi Allahü Teala Maide suresinde deniz avlarının helal kılındığını bize bildiriyor. Diyor ki Allahü Teala "Uhille lekum saylul bahri ve ta'amuhu." Deniz avı ve denizin yiyeceği size helal kılınmıştır. Dolayısıyla salyangoz deniz yiyeceğidir. Sevmezsiniz, yiyebilirsiniz. Allah'ın haram kıldığı tek hayvan domuzdur. Onun dışında hiçbir hayvanı haram kılmamıştır. Seven yer, sevmeyen yemez. Ne yaparsanız yapın. Deniz hayvanları ile ilgili de olarak da işte diyor ki Allah size deniz avını ve deniz yiyeceğini. Av nedir? Kaçan. Balıklar kaçar. Kaçanı yakalamak için uğraşırsanız av olur. Onun önünü kesmek için. Ama yiyeceği elini atar çıkarırsın. Salyangoz olur, diğerleri olur falan.
Midye vesaire.
Midye olur falan, hiç önemli değil. Allah bunu helal kılmış ama mezhepler maalesef sistemi iyice bozmuşlardır. Bak mesela az önce okuduğum ayete Diyanet'in mealinde ne diyorlar bakın. Erdem Beyaz böyle sıradan bir vatandaş olarak, Erdem Uygan olarak dinleme yani. Bak diyor ki sizin için de yolcular için de bir geçimlik olmak üzere deniz avı yapmak. Ha iyi düzeltmişler, çok güzel ya. Deniz ürünlerini yemek. Ama gene yanlış var. Deniz ürünlerini yemek. Şimdi deniz ürünlerini demeleri güzel. Halbuki denizden elde edilen yiyecekler helal kılmıştır ama bu iyi. Eskiden öyle değildi. Deniz avı yapmak ve onu yemek diye mana verirlerdi. İşte Hanefiler o şekilde şey yapıyorlar. Ama yani denizden avlanarak elde edilen, sudan avlanarak elde edilen balıklar nasıl helalsa tüm deniz ürünleri de helaldir. Bunu kullandığınız zaman işte şuraya yapılmış, buraya yapılmış, bunların işte bir krem yapılmış, herhangi bir şey yok.
Cilt kremi.
Evet, salyangoz hem denizde hem de karada yaşayan bir canlıdır. Dolayısıyla Allahü Teala sadece ve sadece canlılardan domuz etini haram kılmıştır. Domuzun da derisi, kılları haram değildir. Sadece domuzun eti haramdır. Mesela bu salyangozdan yapılmış olan kremler vücuda sürülür mü, sürülmez mi diye herhangi bir şüphe içerisinde olmanın bir anlamı yok. Elbette ki kullanılabilir.